Merhaba, bugün biraz daha farklı bir video ile karşınızdayım. Şu ana kadar tüm çektiğim videolar teknolojik ürün incelemeleri üzerineydi. Ancak ben bir yandan kitap okumayı çok seviyorum. Aynı zamanda sinema ve oyunlara da büyük bir ilgim var. Bugün bir kitap açılışı yapmaya çalışacağım. Bu uzun zamandır almak istediğim bir kitaptı. Evet, Yüzüklerin Efendisi çıkacak bu kutunun içerisinden. Bir sipariş daha çıkacak ama bugün odaklanacağımız kitap Yüzüklerin Efendisi özel basım tek cilt olacak. En sonunda Amazon'da büyük bir indirime girdi. Ben aynı zamanda Prime üyeliğimi de başlatmıştım. Ve Prime üyesi olanlara çok büyük bir indirim sağlandı. kırk beş T L'ye kadar düşen bu kitabı kaçırmak istemedim. Evet, bu kutunun içerisinden aslında şu an iki tane kitap çıkacak ama benim size asıl göstermek istediğim kitap Yüzüklerin Efendisi özel basım tek cilt olacak. Evet, şimdi kutu açılışını hızlıca geçelim. Gördüğünüz gibi Amazon Prime etiketleri var burada. Böyle bir kutuda geliyor. Ben iki tane kitap aldığım için tabii birazcık kutu normalden büyük gelmiş olabilir. Benim aldığım günde yani yirmi bir Aralık'ta ekstra bir indirimi daha vardı ve dediğim gibi kırk beş T L'ye kadar düşmüştü. Bana ne zaman ulaştığını soracak olursanız işte yirmi birinde aldım, yirmi üçünde elime geçti. Zaten kitap almak istiyorsanız mutlaka Amazon'daki indirimleri takip edin. Prime üyeliğiniz de varsa kargo gerçekten çok hızlı geliyor. Bazen gece sipariş verdiğinizde ertesi gün bile hemen geldiğini görebiliyorsunuz. Bu anlamda Amazon'u kitap almak için kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi ben hızlıca açayım. Şöyle çevirip açacağım. Bakalım neler çıkacak. Evet, ben kutunun bantlarını söktüm. Şimdi açıyorum. Dediğim gibi birden fazla kitap çıkacaktı. Ben öyle sipariş vermiştim. Şimdi ilk Sefiller, bu arada bundan da bahsedeyim. Bu da on beş T L'ye geldi. Gördüğünüz gibi Sefiller bir ve iki. İki ciltlik kitabın on beş T L ve Sefiller gibi bir kitabı on beş T L'ye almak gerçekten e, güzel bir fırsattı diyebilirim. Ama bu, bu videonun asıl konusu evet bu kitap olacak. Bu arada buradaki faturaları da şöyle kenara koyalım. Asıl ürün olan kitaba geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Tolkien Yüzüklerin Efendisi tek cilt özel basım diyor ve Orta Dünya posteri ilavesiyle demiş. Şimdi bunu açtığımız zaman bakalım poster çıkacak mı? Umarım bize bir sürpriz yapmazlar. Şimdi bunun poşetini sökmeye başlayalım. Şöyle kitabı açtığım anda evet, o beklediğim poster çıktı diye tahmin ediyorum. Bir kenara koyayım bunu. Bu arada ciltli kitap gördüğünüz gibi kırmızı renkte ve şu kısım çıkabiliyor. Şimdi şuraya dikkat edelim. Bu kitap tek cilt ve üç tane kitabı barındırıyor. Bu kitaplar neler? Yüzüklerin Efendisi'nin ilk kitabı olan Yüzük Kardeşliği. Daha sonra ikinci kısım olan İki Kule ve üçüncü kitap olan Kralın Dönüşü. Zaten filmleri de bildiğiniz gibi bu sırada ilerliyor. Ve bu üç kitabı tek kitaba sığdırıp böyle Tasarımı güzel bir kitap yapmaları gerçekten hoş olmuş. Daha kitabın ilk açılışında şöyle bir harita var. Şimdi onu biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. Bu harita ne işe yarar? İşte burada Mordor yazıyor. Burada Kayıp Diyar var. Gondor var. Rohan var. Rohan deyince de aklımıza Gandalf geliyor zaten. Evet, kitap okurken haritadan takip etmek güzel olacak gözüküyor. Tabii büyük haritayı birazdan açacağım. Evet, bu kitap Metis Yayıncılık tarafından çevrilmişti. Burada baktığınız zaman Metis Yayınları on üçüncü basım Haziran iki bin yirmi diyor. Yani yeni bir basım kitap gibi gözüküyor bu. Ben Amazon'dan aldığımda iki bin on yedi yılı onuncu basım gibi gösteriyordu ama bu kitap Haziran iki bin yirmi on üçüncü basım olarak geldi bana. Ve Türkçe bin iki yüz doksan bir sayfa diyordu. Şöyle bir son sayfalara gittiğim zaman bir bakayım kaç sayfa gösteriyor. Evet, Amazon internet sitesinde bin iki yüz doksan bir sayfa diyordu ama ben daha az görüyorum şu an. bin on altı gibi görüyorum. Bilmiyorum yani bir farkı var mı ama bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum. Şöyle içine de bakayım. Evet, genel olarak iyi gözüküyor kitap. Kapağı da bu arada oldukça sert. Hemen böyle yıpranacak bir kapağa benzemiyor. Şöyle yakından da biraz göstereyim. Kitabın bu tarafında da Yüzüklerin Efendisi yazısı ve altta da Metis yazısı var. Şimdi kitabı birazcık açalım. İlk sayfada dediğimiz gibi harita vardı. Şöyle içindekiler bölümüne baktığım zaman Yüzük Kardeşliği ile başlıyor. İki Kule ve Kralın Dönüşü diye devam ediyor gördüğünüz üzere. Şöyle gayet güzel gözüküyor içerik. Bu kitabın puntoları küçük diyenler vardı ama bana o kadar küçük gelmedi açıkçası. Şöyle hemen göstermeye çalışayım. Gayet kolay okunabilir gözüküyor. Bununla ilgili muhtemelen bir sıkıntı yaşamayacağım. Şimdi kitabın içerisinde ara ara böyle çizimler de var. Kitabın bir de son kısımlarına gidelim. Son kısmına gittiğimiz zaman şöyle orada da Tolkien'den bahsediyor şu kısımda. Burada da haritanın yine sanki tekrar var. Sanırım giriş ve son kapaktaki harita birbirinin aynısı. Evet. Şöyle baktığım zaman aynı gözüküyor. Burada da diğer haritalar var. Şöyle detaylandırılmış. Evet, kitabın kendisi de zaten şu şekildeydi. Arka tarafında da şundan bahsediyor. Dünya ikiye bölünmüştür denir Tolkien'in yapıtı söz konusu olduğunda. Yüzüklerin Efendisi'ni okumuş olanlar ve okuyacak olanlar. Evet, böyle bir başlangıç yapıyor. Kitap gördüğünüz gibi zaten oldukça kalın bir kitap ama böyle hemen yıpranacak gibi durmuyor. İçinde de böyle sarı bir ayraç var. Ben böyle ayraçlı gelen kitapları da çok seviyorum. Hatta kendi ayracıyla gelen kitaplar benim için biraz daha özel oluyor diyebilirim. Şimdi bir kalınlıkla ilgili de karşılaştırma yapacak olursam şöyle elimde örnek olarak bir oyun kitabı olan BioShock vardı. Bunun da kitabı, kapağı, cildi çok hoştur. Şöyle çok severek de oynadığım bir oyundu. Kitabını henüz bitiremedim ama en kısa zamanda bunu da bitirmeye çalışacağım. Şöyle bir kıyaslama yapacak olursak evet, aradaki kalınlık farkı da böyle diyebilirim. Ama BioShock tabii üç kitaptan oluşan falan bir seri değil. Bu tek kitap. O yüzden hani zaten Yüzüklerin Efendisi daha kalın bir kitap.
Bunun dışında elimde daha kalın olan bir kitap da şuydu. Gündelik Hayatımızın Tarihi diye. Bunun da cildi oldukça sağlam. İçeriği böyle gözüken bir kitap. Bir de bununla bir karşılaştırma yapayım. Gördüğünüz gibi boy olarak Gündelik Hayatımızın Tarihi kitabı daha büyük ve kalınlık olarak sanıyorum birbirine yakınlar. Ama Yüzüklerin Efendisi bir miktar daha kalın gibi duruyor. Belki uzunluğunun da etkisi olabilir tabii bunda. Şöyle kıyaslayacak olsam, evet, bu açıdan Yüzüklerin Efendisi daha kalın gözüküyor zaten. Evet, Tolkien bildiğiniz gibi Orta Dünya'yı oluşturan en önemli isim. Şimdi onun oluşturduğu dünyanın haritasına da bir göz atalım. Şöyle açmaya başlayayım. Oldukça büyük gözüküyor. Bakalım kameraya sığmazsa bunu bir de ayrıca çekmeye çalışacağım. Evet, muhtemelen bu açıdan sığmayacaktır. Şöyle ben yine de açayım. Şöyle gördüğünüz gibi o kitaptaki haritanın büyük hali. Burada Rohan, Gondor ve Mordor diye gidiyor. Şuralarda Kayıp Diyar var. Biraz da alt kısma bakalım. Burada da Tolkien Orta Dünya haritası demiş. Yüzüklerin Efendisi. Evet, bu sanırım filminde açılışında geçiyordu sanki bu cümleler, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, harita bu şekilde. Haritayı ayrıca bir yakın çekim yaparım olmazsa. Çünkü muhtemelen şöyle şu an kadraja çok sığmıyor olabilir. Ee, peki bu harita ne işinize yarayacak? Şimdi Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi kitabı bildiğiniz gibi bir yolculuk kitabı. Ve çok fazla karakter ve çok fazla mekan var. E, farklı bölgeler arasında geçişler yaparken bu harita üzerinden başlayan hikayeyi takip etmeniz daha kolay olabilir. Evet, Yüzüklerin Efendisi için bir yolculuk hikayesi dedik. Şimdi yolculuktan bahsetmişken burada Joseph Campbell'ı da birazcık anayım. Şimdi araya böyle başka bir kitap sıkıştırıyorum gibi oldu ama yeri geldiği için hemen söylemek istiyorum. Joseph Campbell da Kahramanın Sonsuz Yolculuğu adlı kitabında birçok böyle ünlü eseri zaten derleyip toparlamış ve bunları bazı adımlara bölmüş. İşte bunu Harry Potter için de düşünebilirsiniz. Bir başka sıradan bir hikaye için de düşünebilirsiniz. Kahramanların izlediği bazı adımlar var ve bu kitap bunları birazcık sanki formülize etmiş ve Yüzüklerin Efendisi gibi örneklerden de yola çıkarak işte karakterler olaya nasıl başlıyorlar, onların yardımına koşan kişi kim oluyor, karakter bir düşüyor, geri kalkıyor, daha sonra daha güçlü bir şekilde geri dönüyor gibi hikayeleri derleyip toparlamış bir kitap. Bunu da okumanızda fayda var diyorum. Şimdi haritaya birazcık daha değineyim. Ben mesela görsel bir insanım. Hani sadece kitabı okurken o yolculuk sırasında kaybolabiliyorum. O nedenle haritadan takip etmek ve artık karakterleri de böyle filmlerden az çok tanıdığımız için en azından kafamızda biraz daha şekillendirdiğimiz için takip etmek hikaye benim için daha kolay olacak gibi düşünüyorum tekrar okuduğum zaman. Ve dediğim gibi hangi karakter nerede, kim kimle nerede karşılaşıyor, nereden nereye geçiş yapıyorlar ve buralarda neler yaşıyorlar, buralarda hangi ırklarla karşılaşıyorlar, bunları harita üzerinde görmek güzel olacaktır.
Şimdi videonun sonuna sakladığım ama şimdi yeri gelmişken söyleyeceğim bir şey daha var. Kitap okuma sırası ne olmalı? Bunun için önce Hobbit'ten başlayabilirsiniz. Ya Silmarillion daha önceki bir kitap ama önce Hobbit'le başlayıp ardından Yüzüklerin Efendisi'ni bu kitapta da belirtilen bir iki üç sırasıyla okuyup en sonunda Silmarillion'u okumanızda fayda olacaktır. Hobbit'le çünkü Yüzüğün Yolculuğunda görmüş olacaksınız. Şimdi biz neden bu tür fantastik hikayeleri seviyoruz? Fantastik edebiyat neden sevilir? Şimdi ben burada bir anımdan bahsedeyim. iki binli yılların başlarında Yüzüklerin Efendisi filmini izlediğimde böyle çok çabuk sıkılmıştım. Zaten bir filmi üç saat, şimdi bunu kim izleyecek, aman bunlar ne saçma falan gibi düşünmüştüm. Ama zaman ilerledikçe, yıllar geçtikçe biraz daha böyle fantastik kurguya yaklaşır hale geldim. Bu biraz hani gerçek hayatın sıkıcılığından kaçmak, yeni karakterler, yeni dünyalar tanımak, insanların ne kadar yaratıcı olduklarını görebilmek, onları tanıyabilmek, evrenlerini keşfedebilmek, hayal gücümüzü genişletebilmek adına bu tür kitapları da okumaya başladım. Yani artık hem Yüzüklerin Efendisi zaten kült olmuş bir seri, bu Orta Dünyayı yaratan bir seri. Bu anlamda çok özel bir yere sahip ve bu kitapta bu evrene yakışan bir kitap olmuş diyebilirim. Bu arada yeri gelmişken Tolkien'le ilgili bir bilgi daha vereyim. Şimdi şu elimde gördüğünüz İngiliz Edebiyatı yüz bir kitabında şöyle bir not görmüştüm. Şöyle gördüğünüz gibi Tolkien'den bahsediyor. Burada iki kuleden bahsetmiş. Şu detaya geldiğiniz zaman Beowulf Tolkien'in en sevdiği metindi diyor. Şimdi İngiliz dili ve edebiyatı okuyanlar bilir. Benim kardeşim o bölümde okuyor. Genelde Beowulf'la başlarlar. E, bu önemli bir eserdir İngiliz dili ve edebiyatında. Zaten Tolkien'in de etkilendiği söyleniyor bu kitaptan. Şimdi okuyalım. Beowulf Tolkien'in en sevdiği metindi ve onu kendi kurmaca hikayelerini yazmaya teşvik etti. Tolkien İngiltere için benzer bir mitoloji ya da en azından Kral Arthur ve Robin Hood masallarına ek bir eser sunma maksadıyla Beowulf gibi son derece eski moda destanlar yazmak istiyordu. Bakın burada da güzel, önemli bir detay var. Bu arada haritadan bahsederken Homeros'un Odessa destanına da bir göz atalım. Orada da gördüğünüz gibi bir haritaya yer veriliyor. Burada da Odessa'nın yolculuğu sırasındaki yerleri görmek adına önemli bir detay diyebilirim. Burada basit de olsa bir harita kullanılmış ama Tolkien bunun biraz daha ötesine gitmiş diyebiliriz. Yani öyle bir dünya yaratmış ki zaten Orta Dünya burasıdır ve haritası böyledir diye bir eser koymuş ortaya. Bu anlamda da önemli bir detay olduğu için böyle Homeros'a da bir değinerek bilgi vermek istedim. Evet, bu videoda özel basım olan bu kitaba yakından bakmış olduk. Ben okumak için sabırsızlanıyorum. Daha önce de dediğim gibi kitap aslında üç kitaptan oluşuyordu ve bunu tek kitaba sığdırmayı başarmışlar. Kitapla film arasında da birçok farklılıklar var. Bu kitabı okuduktan sonra hem bilgilerimi tazelemiş olacağım. Üzerine bir de filmi de tekrar izlemeyi düşünüyorum hatta. Böylece kitapla film arasındaki farklılıkları da tekrar bir hatırlamış olacağım. Orta Dünya yolculuğuna tekrar başlamış olacağım bu şekilde. Tabii ben Orta Dünya hakkında böyle size çok çok büyük detaylar verebilecek bilgiye sahip değilim.
Daha çok detay istiyorsanız bunun için özellikle Murat Sönmez'in Orta Dünya adlı YouTube kanalına bakarsanız orada baştan sona Orta Dünya hakkında çok çok detaylı bilgiler veriliyor. Hem karakterler üzerine hem Orta Dünya nedir, bu dünya nasıl yaratılmıştır, bunları çok çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Murat Sönmez aynı zamanda konsol üstünde oyunlarla ilgili daha çok videolar çekiyor. Ben hem konsol üstünü hem de Orta Dünya kanalını takip etmeyi de çok seviyorum. O yüzden Yüzüklerin Efendisi'ne ve Orta Dünya'ya meraklıysanız mutlaka o kanalı takip etmenizi tavsiye ederim. Oradan çok daha fazla şey öğreneceksiniz. Ama tabii gelip benim videomu da izlemeye devam edin. Evet, kitap sıralamasını bir kez daha hatırlatmakta da fayda var. Ee, özellikle Silmarillion kitabı, evet bu Orta Dünya nasıl oluştu, karakterler nasıl oluştu, bunlar hakkında daha çok detay veriyor ama birazcık sıkıcı, ağır bir kitap diyebiliriz. Bu nedenle ilk o kitapla başlamak yerine Hobbit'le başlamanızda büyük fayda olacaktır. Hobbit'i okuduğunuz zaman en azından bu yüzük nereden geldi, kime ulaştı, daha sonra Frodo'ya nasıl geçti, bunları öğrenmiş olacaksınız. Böyle hem Hobbit'le olayları ısınıp Yüzüklerin Efendisi'yle pekiştirdikten sonra en son Silmarillion'u okuyup ha bu karakterler, bu dünya böyle yaratılmış gibi daha rahat okuyacağınız bir kitap haline gelecektir muhtemelen. Silmarillion'u okuduktan sonra Húrin'in Çocukları okunabilir deniliyor. Ben onu henüz okumadım. Yani Silmarillion'un içerisinde Húrin'in Çocuklarından bahsediliyor. Evet, ama Húrin'in Çocukları diye ayrı bir kitap daha var. Bunları okuyup tekrar bitirdikten sonra bir Húrin'in Çocuklarına da bakmak istiyorum aslında. O kitabı okuduktan sonra eğer fırsat bulabilirsem onun hakkında da yeni bir video çekmeye çalışırım. Tabii bugün Yüzüklerin Efendisi'ni çektik ama hem Hobbit kitabıyla ilgili de bir video çekmek istiyorum. Onu bu videoda göstermeyeceğim ama bir sonraki videoda yer alacak. Dediğim gibi Hobbit'le başlamanızda büyük fayda olacaktır. Eğer bu kanalda kitaplarla ilgili daha fazla video görmek istiyorsanız bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli okumalar ve biliyorum siz bu kitabı okuduktan sonra zaten filmi bir kez daha izleyeceksiniz. Aynı zamanda iyi seyirler.